Part part bilmem ne. Bak burada işte benim anneannem var. Burada küçükken bendim, gördün mü? Evet. Bakayım şimdi. An dur. Onlar şimdi bize birazdan gelebilirler belki. Belki annem de verir. Belki vermez. Niye? Bizim annem çok iyi verir. Vermez. Onlar bir kez de kavga etmişti. Ha, anladım. Öf, nerede onlar ya? Onlar mutlaka gelirler. Ben inanıyorum. Onlar bana güveniyor. Bana güveniyorlar. Bana güveniyor. Onlar beni çok seviyorlar. Ee, şimdi <coughs> evet, şimdi anneannem nerede? Galiba bilmiyorum şimdi. Bakıyorum her yere. Anneannemin yerini bulamıyorum. Büyük ihtimalle normal yani gerçekten de vardı. Bilmiyorum arkadaşlar. Ama hiçbir gelmiyor demek ki. Hmm. Ne oldu? Hiç yok. Şuraya tıkladım. Bir tane çıktı. Belki bulurum yani, tam olarak emin de değilim. Ay, yaşlılardadır. Evet, anneanneyi buldum. Şimdi onun bir tane kızı vardı. Ortam ne işte bilmem ne. Burada bahçemde ben de şarkı söylüyorum olmuşum gibi. Tamam, şimdi onun kızı şu olsun çünkü böyle büyümüş. <laughs> Şaka şaka. Bu değil. Bu boka benziyor. Bu işte boşun. Şimdi bu, bu da olmasın. Tamam bu. Tabii ki. Yine yine şaka şaka kavga etmedi. Ama bak geldi işte. Yaşlarım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Otur. Yanımıza. Otur. Abi sen de otur. Yok yok kızım, ben buradayım ablacığım. Hoş geldiniz. Hoş buldunuz. Neyse annemi çağıracağız. Anne. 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 Beni duyuyor musun? Ne oldu kızım? Anneannemi verdi gelecek. Evet, tamam. Hoş buldunuz, hoş geldin. Sefa getirmediniz bile. Neyse şaka yapıyor anneannem, boş ver. Yani annem daha doğrusu. Her şey ıssız gel, aile bizim yanımıza geliyor.
Şimdi ee, Çocuğa Yu'ya da oyun birazcık şey oluyordu yani. Kusura bakmayın bilmem ne. Evet tamam, şimdi bunların ablaları geliyor. Şöyle birazcık yemek falan yiyor. Geliyor. Kızlar evinize siz neredesiniz? Yani bulacağım size. Bakalım, aha yatak odalarında da mutlaka. Yani yatak odalarında. Geldim. Ben geldim. Hoş geldin. Aa sen yeni misin? Evet. Ben yeniyim. Hmm, iyi. Neyse yeni oynayalım. Bak benim bir sürü oyuncağım var. Ben. Aa evet gördüm. Ne yapalım? Emziklerinin tadını bakacağım. Nasıl bence emzik var bakın. Hey onlar bizim evimiz, bırak. Hayır Ayşe bende de var. Hayır Ayşe sende yok. Bırak. Ben onunla biraz kaç kaç sayılım da o yüzden yani. Yani o yüzden ben onun şeylerini emebiliyorum. Hayır ememez. İzin vermeyeyim. Bak kızım kaşınma. Kaşış. Kaş istiyorsa. Neyse arkadaşlar görüşürüz.